Suriye Diyanet İşleri ve Vakıflar Bakanlığı Suriye'deki cami ve hatiplere gönderdiği bir yazıda Kürtlere ve Rojava'ya yönelik saldırıları fütühat, fetihler ve nitelendiriyor. Fütühat olarak nitelendiriyor. Diyanet'in gönderdiği genelgede Kur'an-ı Kerim'in Enfal suresinin 9. ayetiyle başlıyor bu metin. Şimdi hocam biz bu metni okuduğumuzda Rudaw'da da var, birçok yerde de var. Acaba ne oluyor? Daha önce IŞİD de aynı şekilde fetih ilan etmişti. Kürtlere karşı Suriye'deki gelişmeleri sizlerin de çok yakından takip ettiğini çok iyi biliyoruz. Ne dersiniz? Bu geçici hükümet ne yapmaya çalışmaktadır? Bu Enfal suresiyle başlatması metni ve camilere ve hatiplere göndermesi bize ne söyler?
Şimdi bu giderek mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerim sayfalarının takılarak savaşılması anlamına geliyor. Çünkü siz böyle yaparsanız bir iç siyasal organizasyonu, bir grupla yaptığınız anlaşmayı böyle Enfal suresine ayetler okuyarak, fetih ilan ederek, cihat ilan ederek onların üzerine yürüyormuş gibi, sanki onlar İslam düşmanıymış gibi, kafirlerle savaşıyormuş gibi yani verirseniz, yansıtırsanız, o zaman ne olur? Bu bölge Suriye Müslüman bir halktır. Efrin'de oturanlar, Kobani'de oturanlar, Heseke'de oturanlar, o Rojava bölgesinde oturan Kürtler de Müslümandır. Suriye'nin Müslüman halkıdır. Kendi halkınıza bu şekilde cihat ilan ederseniz, onların da mollaları var. Onların da medresede okumuş alimleri var. Onlar da sana karşı fetva yayınlarlar. Sen Enfal suresini onlara yazarsın. Onlar da sana Tövbe suresini yazarlar. Şehrinize saldıranları nerede bulursanız öldürün diye ayet var mesela. Kendinizi savunmak için. Sizin şehrinize saldıran olursa, sizin namusunuza, ailenize, yuvanıza göz diken ve sizin üzerinize silah zoruyla çöken olursa, bu çökmek isteyenleri, saldıranları nerede bulursanız öldürün diyor. Peki onların mollalarında Tövbe suresi ayet okuyarak size karşı savunma cihadı ilan ederlerse ne yapacaksınız? O zaman bu mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerimlerin takılarak savaşılması anlamına geliyor. Yapılan bir iç savaşın, iç savaşa dönüşen bir çatışmanın Kur'an'dan ayetlerle, birisi Enfal suresiyle öbürü Tövbe suresiyle ona cevap vererek savaşılması anlamına geliyor. Bu tam bir din ve mezhep savaş cehennemi demektir. IŞİD'çiler buna dikkat etmiyorlar.
Öbür tarafta SDK güçleri buna dikkat ediyor. Alabildiğince böyle dini kavramları fetva yayınlayarak, cihat ilan ederek kendimizi savunuyoruz adı altında olsa bile yapmıyorlar. Onlar biraz daha bu hususta temkinli bir dil kullanıyorlar. Yani dil istismarına fazla başvurmuyorlar. Oysa onlar da Müslümandır ve sağlam Kürt mollaları vardır ve IŞİD'lerden daha iyi Kur'an-ı Kerim'i bilmektedirler. Ama IŞİD zihniyeti acımasızca Kur'an ayetlerini bir iç savaşa doğru sürüklenen bir dönemde kullanmaktan çekinmiyor. Çünkü onların zihniyeti bu. Böyle yani. Şimdi bir taraftan bakalım. Eğer sen cihat ilan edeceksen, ülkeni savunuyorsan, din diliyle de olsa ülkeni savunacaksan, neden bizatihi kendi memleketi olan o Ahmet Eşşara denilen vatandaşın memleketi nere? Golan. Cülani deniyor ona eski IŞİD zamanında. Golan'ı İsraillere teslim ettiler. Aşağıdaki Süveyda bölgesinde Dürzilerin bulunduğu bölgeyi İsrail etkinliğine açtılar. Paris'te İsrail'le anlaşma imzaladılar. Şu anda Amerika ve İsrail'in etkisi ve hatta işgali altındadır Suriye'nin neredeyse tamamı. Siz bunlara karşı hiçbir şey demeyeceksiniz. En küçük bir sözünüz bile olmayacak. Onlara sırtınızı dayayacaksınız. Kendi halkınızın içerisinde savunma gördüklerinizi, uluslararası güçlerin arkasında durmadıklarını, yalnız kaldıklarını gördüğünüz ve Kürtlerin yaşadığı bölgelerde ve onları savunan bir takım örgütlere cihat ilan edip Enfal suresinden ayetler okuyacaksınız. Bu ancak IŞİD kafasının, IŞİD zihniyetinin yapabileceği bir şeydir. Suriye'yi parçalamaktan, iç savaşa sürüklemekten ve bunu din adına kullanmaktan başka bir anlama gelmez. Benim görüşüme göre şu anda Suriye'de Kürtler bir dayatmada bulunmuyor. Kürt örgütleri de bir dayatmada bulunmuyor. Zaten Kürt örgütlerinin bir çoğunluğu Araplarla beraber Rojava bölgesinde bir şeyler yapmaya çalışıyor ve Arap aşiretinin ayrılıp Şam'a katılmasıyla zaten bu olaylar biraz tetiklendi. Yani ben Rojava Sözleşmesi'nde okumuştum. Yani Kuzey Suriye Demokratik Bölgesi diyorlar zaten. Öyle Kürdistan falan demiyorlar. Biz burada Kürt devleti kuracağız falan diye de bir iddiaları yok. Demokratik Suriye'nin bir parçası olacağız diyorlar ve 7-8 tane Rojava Sözleşmesi'nin girişinde kabile, aşiret, kavim ismi zikrediliyor. Bunlarla beraber bir demokratik Suriye kurmak istiyoruz diyorlar. Şimdi esasında IŞİD kafası.
IŞİD zihniyeti tüm Suriye'yi bir Arap ve Selefi, Sünni, IŞİD dininin hakim olduğu, Müslümanlığın değil, IŞİD dininin hakim olduğu bir anlayışa çevirip bunu tüm Suriye'ye dayatıyorlar. Yani demokratik cumhuriyet zihniyetinden fersah fersah uzaklar. Oysa İslamiyet'e uygun olan demokratik İslam Medine Sözleşmesi'nin ruhundan gücünü alır.
Miyim? Çok
Müslüman eğer Müslüman bir coğrafya olduğu için Suriye'de olması gereken de Medine Sözleşmesi temelinde demokratik İslam anlayışıdır. Bu herkese soluk aldıracaktır. Herkes kendi dininde serbest kalacaktır. Kimsenin dinine, diline, mezhebine baskı uygulanmayacaktır. Sen şimdi Arap Cumhuriyeti dersen, Arap İslam vatanı dersen, Arap ve Müslüman olmayan, hatta Selefi, Selefinin içinde IŞİD, IŞİD'in içinde Eşşara grubunun dışındaki bütün dini grupları baskı altına alma, onlar üzerinde hegemonya kurma anlamına gelir. Bu ise Suriye'yi bir Selefi IŞİD dini diktatörlüğüne dönüştürme anlamına gelir. Asıl şu anda Suriye'de bu baskı var. Yani tüm Suriye'yi bununla baskılamaya çalışıyorlar. Kafaları başka bir şey basmıyor. SDG'nin Demokratik Suriye Cumhuriyeti perspektifi daha geniş anlamıyla Medine Sözleşmesi'nden ruhunu alan demokratik İslam anlayışı, Öcalan'ın en son Mezopotamya İslami Araştırmalar Merkezi'ne gönderdiği mesajda vurguladığı anlayış Suriye'ye hakim olmalıdır. Asıl Müslüman Suriye'yi birbirine girmekten, mezhep savaşından, ayetlerin mızraklar ucuna takılıp Enfal suresiyle Tövbe suresinin birbiriyle çarpışmaktan kurtaracak olan şey budur. Yerli çözüm budur. Dini, tarihsel referans budur. Buna dönmeleri gerekiyor. Gel gör ki bunu İslam davası güttüğünü söyleyen çevreler değil, tekfir ettikleri, Müslümanlık dışı saydıkları gruplar savunuyor. Yani kablolar tamamen ters bağlanmış vaziyette. Eğer bu anlayışa gelirlerse tam tersi Suriye çatışmaktan kurtulacak. Çünkü Medine Sözleşmesi'ne dayalı demokratik İslam anlayışında herkes kendi dilinde serbest olacak. Herkes kendi dilinde serbest olacak. Ama barış içinde, birlik, beraberlik içinde ve eşitçe bir arada yaşayacak. Bunun neyine itiraz ediyorsunuz kardeşim?
Buna niye yanaşmıyorsunuz da kendi Araplığınızı, IŞİD'ciliğinizi, Selefiliğinizi, Sünniliğinizi tüm Suriye'ye dayatmaya kalkıyorsunuz?
Peki.
Ondan sonra da niye buna uymuyorsunuz diye insanları mahkum ediyorsunuz.
Şimdi hocam.
Dolayısıyla bu Suriye'ye parçalayacak, daha da parçalayacak, Suriye'yi daha da kaosa sürükleyecek bir anlayıştır. Bu Şam'daki IŞİD zihniyetinde olanların ki hala o zihniyeti terk etmedikleri, yayınladıkları Enfal Sureli Fetih fetvasında da görülüyor. Aynı şeyi Alevilere, aynı şeyi Dürzülere de yapıyorlar. Bir bildiri yayınlıyorlar. Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyup fetih ve cihat ilan ederekten sorunların çözüleceğini zannediyorlar. İyi de karşınızdaki kişiler eli armut mu topluyor? Ondan Müslüman. O da sana Tövbe suresini yazar. Bulunduğu yerde öldürülmelidir. Bunlar hepsi saldırgandır derse ne yapacaksın? Yani Suriye'yi kan gölüne çevirmekten başka bir şey yaramaz. Bu tehlikeli dilden vazgeçmeleri gerekir. Bu kafayı terk etmeleri gerekir. Ve ortak olan, tarihsel olan, makul olan çözüme yanaşmaları gerekir. Tüm Suriye üzerinde tek yanlı dinsel egemenlik kurma, hegemonya arzularından vazgeçmeli. Türkiye'yi tüm gruplarla beraber, Alevilerle, Dürzilerle, Kürtlerle, Sünnilerle, Selefilerle, Şafilerle, bütün mezheplerle Medine Sözleşmesi'nde geçtiği gibi 18 tane ayrı kabilenin birlikteliğiyle hep beraber çözeceğiz anlayışına gelmeleri gerek.
Evet, ben sizi Demokratik İslam Kongresi çalışmaları süresinde de takip ederken kimi bu döneme, IŞİD dönemine dair kimi sözleriniz aklımda. Fakat size şunu sormak isterim. IŞİD şimdi bölgede lokal noktalarda bulunuyor. Deir Zor Rakka hattında bulunuyor. Fakat HTŞ yönetimi, Geçici Şam Hükümeti yönetimi var. Bu durumun kendisi, IŞİD'in yeniden palazlanması ve IŞİD HTŞ ittifakıyla sizin belirttiğiniz boyutta hem gerici kimi bazı cihadist örgütlenmelere merkez olarak Şam'ı merkeze alabilir mi? Yeni bir merkez noktaya getirir mi? Çünkü Fetih IŞİD'in yaptığı bir şeydi. IŞİD de bunu yapıyordu. Enfal süresi Kürtlerde Saddam dönemini hatırlattı. Bir kaygı yarattı. Hakeza böyle bir durum var. Enfal operasyonuyla beraber, katliamla beraber. Bir merkez olarak şimdi yeni dönemde cihadist örgütlerin merkezine dönüştürür mü? Nihai amaç bu mudur? Siz ne görürsünüz bu sureler ve fetihler üzerinden, çağrılar üzerinden?
Evet. Şimdi bu Ahmet Aşşara Amerikan ve İsrail desteğiyle hatta İngilizlerin desteğiyle iktidara gelince zaten bu eski IŞİD'ci Irak'taki 800 kişinin öldürülmesinden sorumlu tutuluyor. Başına 10 bin dolar ödül konulmuştu Amerika tarafından. Çarşılara, otobüslere, camilere intihar saldırıları düzenlemekten sorumlu tutuluyordu. Şimdi oralardan koptu geldi. İşte El Uluslararası örgüt kurdular. Şimdi oradan da ayrıldı. Şimdi bunu eski arkadaşları Bunu zaten bu gibiler olanları tekfir ediyorlar. Mesela kravat taktı diye niye kadınların başını örtmeye zorlamıyorsun? Niye hilafet ilan etmiyorsun? Niye herkesi namaz kılmaya zorlamıyorsun diye kendi tabanından tepki görüyor. Ve onun da hala El-Kaide, IŞİD ruhuna bağlı olduğunu, o Selefi ruhtan, yani İslam dininden kendi anlayışlarına göre vazgeçmediğini göstermek için böyle sık sık böyle besmeleli ayetler falan okuyor. Zaten onlar kendi içinde tartışıyorlar. Zihniyet olarak tam öyle birbirinden kopmuş değiller. IŞİD olsun, HTŞ olsun, El-Kaide, Rusya, bunların kafasında dini diktatörlük, hilafet adı altında, İslam devleti adı altında dini diktatörlük var. Gelecekler, bir ülkeye hakim olacaklar. Kur'an-ı Kerim'de ne geçiyorsa kaba saba bir şekilde namaz kılma diyor. Herkes namaz kılacak. Başını ört mü diyor. Herkes başını örtecek. Kafa bu. Bu kafadan bir şey çıkmaz. Bu kafa zihniyetini, kafasını, beynini duvarlara vurmak zorunda. Bunların yeri çıktıkları mağaralardır. Oraya geri dönmek durumundalar. Bununla çağdaş dünyada hiçbir şey yapamazlar. Eninde sonunda bir yere toslayacaklar. Şimdi karşılarında cihat ilan ettikleri, Fetih'ten bahsettikleri, o SDK dedikleri grup, Suriye Demokratik Güçleri, onların kafasındaki Suriye projesi bunlarınki gibi değil. Onların kafasında Suriye Arap Cumhuriyeti değil, Suriye Demokratik Cumhuriyeti projesi var. Bu proje Kur'an'a, İslam'a, Medine Sözleşmesi'ne daha yatkındır. Daha uygundur. Daha İslami olan budur. Bu projede herhangi bir kavmin, dinin, mezhebin, aşiretin mutlak tek yanlı egemenliği öngörülmüyor. Demokratik Cumhuriyet uluslararası literatürde dini, mezhebi, kavmi, ırkı olmayan, sadece adalet, eşitlik ideolojisi olan, dini sadece adalet olan devlet demektir. Biz de bunu savunuyoruz. Olması lazım gelen o. Suriye'de lazım olan o, Türkiye'de lazım olan bu. Şimdi buna bu gruplar daha henüz gelebilmiş değil. Kafaları bu işlere basmıyor. Bunu kafirlik, yavruluk falan zannediyorlar. Tarihlerinde, geçmişlerinde, kitaplarının, ellerindeki kitapların derinliklerinde bunu anlatıldığını farkında bile değiller. Bunu anlamaları için daha bir fırın ekmek yemeleri lazım. O kafir dedikleri, dinden çıkmış dedikleri, cihad ilan ettikleri kişiler bunu anlamış. Ama bunlar daha din adına hareket ediyorlar, bunu anlamamışlar. Dolayısıyla bunları anlamalar için daha epey bir mesafeye ihtiyaç var. Ama eninde sonunda buraya gelecekler. Çünkü çağdaş dünya IŞİD'in kafasındaki projeyi kabullenemez.
Uygulamaya kalktıkları zaman tepkiler başlayacaktır. Yani eline geçse şu anda Ahmet Eşşara bir genelge yayınlayıp bütün kadınlar dışarı çıkarken başlarını örteceklerdir diyecek. İçin için kendini yiyip bitiriyor. Bunu niye yapmıyorsun diye adama suikast düzenleniyor. Dinden çıktın, hain oldun. Hadi yap. Kafa bu çünkü. Bu kafayla demokratik Suriye, modern Suriye kurulamaz. İmkansız. Çatışma ve kaostan başka bir şey getirmez. Bunu eninde sonunda Amerikalılar da görecek. Hatta onların görmesine bile gerek yok. İsrail ve Amerika bunlar umurunda bile değil. Kendilerine kim hizmet ederse, isterse en gericisi olsun, görüyorsunuz onu tercih ediyorlar. Onlar menfaatlerine ve çıkarlarına bakıyor. Ama bu arada Suriye halkına yazık oluyor.
Peki şu son olarak şunu soracağım bu konu hakkında. Tabii bununla bağlantılı olarak size söz vereceğim Sevda Çetinkaya tabii. Şimdi Türkiye'de de kimi yazarlar, iktidara yakın kimi yazarlar Furkan günlerindeyiz dediler. Aydınlar dediler, Kürt aydınlar saflarını iyi belli etsinler dediler. Eyüp Burç da burada bir gün haber merkezimizde bu konu çok önemli bir konu dediğinde de gerçekten baktığımızda önemli bir konu olduğunu gördük. Çünkü kimi İslami boyutta da tartışılmaya başladı bu durum. Hocam nedir bu Furkan günleri? Neden Kürtlere Türkiye'de de saflarınızı seçin dediler?
Ya şimdi bu
Bunu çünkü çok özür diliyorum, Suriye özelinde yaptılar çünkü.
sakat bir zihinde olduklarını.
Suriye özelinde yaptılar.
Evet. Şimdi şöyle, bu İslam'ı dini tekellerine alıp kendilerinin dışındakileri İslam düşmanı ele geçirilmesi, fethedilmesi, esir edilmesi, kadınlarının kızlarının cariye yapılması gereken düşman olarak görmenin bir ürünüdür. Yani Furkan günleri demek hakla batılın, doğruyla yanlışın, iyiyle kötünün apaçık ayrıldığı günler demektir. Şimdi biraz evvel söyledim. O IŞİD zihniyetliler, HTŞ'liler için söylediğimin aynısı bu Türkiye'de Furkan günleri falan diyerek konuşanlar için de geçerlidir. Şimdi siz Kürtleri tanımıyorsunuz. Bana göre SDG'yi de PKK'yı da tanımıyorlar. Böyle kaba saba bir propagandanın etkisi altında. Ya 40 bin kişi katili, bebek katili falan diyebiliyorlar. Yazılan çizileni, onların geldiği noktayı, teorik birikimi, hırslarından, besledikleri düşmanlıktan görecek durumda değiller. Ama ben görüyorum. Nereye geldiklerini görüyorum. Ne yazıldığını, ne çizildiğini görüyorum. Teorik birikimi görüyorum. Bakın söylüyorum. Orta Doğu'da, Türkiye dahil, bu HTŞ, IŞİD, İran, Lübnan, Hizbullah, İhvan-ı Müslümin, Boko Haram, El-Kaide, IŞİD, Mişit, böyle dini dünyada ortaya çıkmış gruplar içerisinde Medine Sözleşmesi'nin temelinde demokratik İslam ruhu sadece Kürtler, Rojava'daki Kürtler Öcalan çizgisi tarafından savunuluyor. Bu İslam dünyasında bir ilktir. Böyle ikinci savunan bir grup şu anda yok. Yok. Bu Kürt devleti kurmaktan öte bir şeydir. Kürdistan'ı aşan bir şeydir. Çok başka bir şeydir. Hem Orta Doğu için hem dünya için. En az 50 yıl var aralarında kültürel birikim olarak. İşitçilerle ve diğer gruplarla 50 yıl var. Buraya gelecekler için daha 50 yıl geçmesi lazım. 50 fırın ekmek yemeleri lazım. Demokratik Cumhuriyet, Medine Sözleşmesi temelinde demokratik İslam'ın ruhu. Bunun üzerine insanlar bir düşünsün, bu ne demek? Ben yıllardır bunun üzerine düşünüyorum. Yıllardır. Bu saçları sakalı bunun için ağartmışız. Bundan dolayı kitap yazmışız. Hiçbir İslami grup bunu savunmuyor. Sadece bunlar savunuyor. Ha, yanlış yapıyor olabilirler. O da ayrı bir çözüm. Esad'ın resimlerini asıp onun yerine Öcalan'ın resimlerini asmak da çözüm değildir. Yine demokratik cumhuriyet olmaz. Demokratik cumhuriyet resimsiz, heykelsiz, kült lidersiz bir anlayıştır. Herkesin içinde bulunduğu. Bunun için daha çok mesafe kat edilmesi lazım. Şimdi siz böyle konuşursanız, yani Furkan günleri falan derseniz, canım Kürtlerin de mollası var. Ben bir sürü mollayla tanıştım. Hatta Kürtlerin mollası, Türklerin müftülerinden daha sağlam. Eski medrese eğitimi görmüşler. Kur'an-ı Arapçayı çok iyi biliyorlar. Kur'an kavramlarına çok hakimler. Yani sen Enfal suresi dersen bu sefer onlar da Tövbe suresinden ayetler okuyarak sana cevap verir. Yani sen Furkan günleri dersen o da Eyyamullah günleri der. Kur'an-ı Kerim'de bu tabir de geçiyor. Bunlar Allah'ın günleridir. Ezilenlerin kurtuluşa erdiği günlerdir Allah'ın günleri. Kürtler de ezilmekten kurtarıyor. Hakla batıl bu şekilde ayırt ediliyor diyeceksen ne yapacaksın o zaman? Yani onlar din dilini kullanmayı bilmiyor mu? Onlar Kur'an-ı Kerim'den ayetleri okuyamaz mı? Sen Furkan günleri dersin, on sana 10 tane daha gün çıkarır. Kur'an'da bir sürü ayet var. Bu işte başlangıçta dediğimiz yere bizi götürür. Mızrakların ucuna Kürtler, Türkler, Araplar, işitçiler, Diyanet, herkes mızrağın ucuna Kur'an takıp Kur'an ayetleriyle birbirine saldırırsa bu geçmişteki Ali Muaviye savaşlarının, yani iç savaşlarının yeni bir tekrarı olur. İşin nereye gittiğini görmüyor musunuz? Yani bunlar zannediyor ki bir tek Müslüman biziz, dini kavramlarını sadece biz kullanırız. Bizim karşımızdalar girer bunları kullanmaz. Ben onlardan uyarıyorum. Buradan onları uyarıyorum.
Peki hocam.
Bak Enfal suresi derseniz karşınıza Tevbe suresine çıkan bir dil görebilirsiniz. Furkan günleri dersen o da Allah'ın günleri, Eyyamullah diyen bir dil görebilirsiniz. Burası Orta Doğu. Burası din dilinin, ezenin de ezilenin de, zalimin de mazlumun da dili olduğu, herkesin Allah dediği, ezenin de ezilenin de, mazlumun da zalimin de bir coğrafyadır. Ve bu mızrakların ucuna takarak birbirine saldırmak ve çok büyük bir semboldür. İnsanları, ülkeleri buraya sürüklememek lazım. Bunlardan tecrübe çıkarmak lazım. Mümkün mertebe barıştan, adaletten, eşitlikten herkes kendi dininde, dilinde serbest olacak şekilde bir arada yaşamaya ısrarla, umutsuz görünse dahi bu coğrafyada vurgulamaya devam etmek lazım.
Peki, teşekkürler. Çok sağ olun. Bir 5 dakikamız kaldı. Size söz vereceğim. Sizin varsa sorunuz ve ekleyecekleriniz bu meselede.
Yok, teşekkür ediyorum İhsan Hocam.
Peki İhsan Hocam, size şunu sorayım o zaman. Türkiye'de Müslümanlar arasında da Kürtler arasında da bu son dönemde tartışılan konu başlıklarıydı bunlar. Esasen nasıl bir duygu uyandırmaya çalışıyorlar? Burada şimdi Kürtlere yönelik bir saldırı olduğu gerçeğini uluslararası kamuoyu tartışıyor. Müslümanlara burada siz de o bulunduğunuz tüm çalışmalar içerisinde çokça kez tam karşısında durdunuz. Nasıl bir çağrı yapılmalı ki işte Irak'tan İran'a kadar Kürtlerin içerisinde bulunduğu mollalar dahi bu Kürtlere karşı bir saldırı dalgasıdır, IŞİD yeniden palazlanmıştır deniliyor. Nasıl bir yol yöntem izlemeli Müslüman camiası ki bu cihadist selefi gruplara karşı gelsinler ya da tavır göstersinler?
Şimdi eğer İslam dünyasında esasında İsrail İslam dünyasını parçalamak istiyor ve İslam dünyasının birçok yönü de Amerikan işgali altındadır. Amerika ve İsrail işgaline karşı birisi mücadele ediyorsa o İslam dünyasını savunuyor demektir. Şimdi IŞİD'çilerin, Suriye'dekilerin bunu yaptığını görmüyoruz. Tam tersi Amerika ve İsrail'le anlaşma yaparak, sırtlarını oraya yaslayarak, onlardan güç alarak, arkasını zayıf buldukları, kimsesiz buldukları, ortaya sıkışmış gördükleri Kürtlere ve onların örgütlerine karşı cihat ilan edenler, dünyanın güçlerini yanına alarak Kürtlere yönelik bir katliam ve zulüm dalgası başlatmak üzereler demektir. Buna karşı bu bölgede yaşayanların varlıkları yok edilmek istenen, zayıf düşen, kendi şehrini, ülkesini, imkanlarını, dilini, dinini, kimliğini korumak isteyenlere destek olması gerekir. Onların yanında durulması gerekir.